Arkadaşlar merhaba, PartyTube'a hoş geldiniz. Bugün herkesin merak ettiği Antep fıstığı şurubunu yapacağız. Daha önce sizden gelen bilgiler doğrultusunda bizden bunu yapmamızı istemişsiniz. Biz de en güzeli nasıl yapılır diye araştırdık. Herkesin ulaşabileceği iç Antep fıstıklarından bulduk ama bulamazsanız da şunu her yerde bulabilirsiniz. Antep fıstığı sarma diye geçiyor bazı yerlerde. Bir avuç Antep fıstığı aldık. Bir sıcağa dayanıklı kabın içerisine, üzerine zaten ölçü kabı olduğu için iki yüz mililitre kadar sıcak su ilavesi yapıyorum. Karıştırıyorum. Bu kabuğun birazcık yumuşamasına yardımcı olacak. İçine de bir tane fıstıklı sarma atıyorum. Antep fıstığı yoğunluğunu daha iyi ayarlayabilsin diye. Bir tane de ağzıma atıyorum. Sonuç olarak nasıl bir şey çıkacağını tahmin edebiliyorum ama hmm. Tat olarak şuna yaklaşmak istiyorum. Bunun içerisinde galiba kuru kaymak da var birazcık. O yüzden sıcaklığı belirli bir seviyeye getirdikten sonra içerisine bir miktar o kremamsı yapıyı sağlasın diye süt ilavesi yapacağım. Evet arkadaşlar, ölçü kabında yaptığımız için hemen hemen koyduğum su miktarı yoğunluğunu ayarlayacak kadar da şeker ilavesi yapıyorum. dört yüze getirebilmek benim için yeterli olacak. Süper. Şimdi bakın kabuktaki pembelik nasıl geçti. Ama ben yeşil bir şuruba kaymak istiyorum. O yüzden içerisindeki fıstık oranını arttırmak için bir tane daha sarma buraya atıyorum. Bir tane daha ağzıma atardım ama şimdi atmayacağım. Bu gayet güzel. Sadece bana birazcık yoğun olacakmış gibi geldi. Ee, üç yüz mililitre sıcak suya hemen hemen üç yüz gram toz şeker ilavesi yaptım. Bir avuç Antep fıstığı, içi tuzsuz ve iki tane de fıstıklı sarma attım. Bunu yavaşça karıştırıyorum. Bunu yaparken olabildiğince bunları dağıtıyorum. Zaten fıstıklar şişmeye başladı. Bakın fıstığın kendi içi sarı olanı da var. Şöyle yeşil olanları da var. Normalde Antep fıstığı şurubunun içinin böyle yemyeşil oluyor olması şurubumuzu yemyeşil yapar zaten. Sadece burada dikkat etmemiz gereken şey, eğer baklava kullanıyorsak Ee, bir kesme olacak. O kesmenin karşılığı da yağ. Çünkü baklavada bol bol tereyağı da var. Ee, ya da sıvı yağ diyeyim ya da beyaz yağ diyeyim. Bunlar içerisinde olduğu için de sıcakta bu çözünür ve yukarıya ayrışır. Biz onu burada zaten olabildiğince göreceğiz. Sonrasında tencerede bunu kaynatırken zaten yağ iyice yukarıya çıkacak. Bunu ayrıştırabilirim veya buzla beraber üzerini şoklayarak yağı içerisinden çekebilirim. İhtiyaç duyduğum doğrultuda bunu size göstereceğim. Şöyle hiç blender kullanmamak için şunu yavaşça fıstığı içerisinde bir ezeceğim. Böyle yavaşça, yani fıstıklı baklavayı daha çok eziyorum, fıstıkları ezmiyorum da. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Evde el blenderı olanlar bu işlem sırasında blenderda kullanabilir. Evet, bunu güzelce demledikten sonra böyle parçacıklar yumuşadı. Yavaşça yeşil bir zemine doğru döndük. Bunu karıştırırken tencereye alacağım ki şeker ve partiküllerin hepsini de olabildiğince buraya alabileyim. Şöyle güzelce karıştırıyorum ve sonrasında döküyorum. Şimdi altını açıyorum. Evet arkadaşlar, kaynama gerçekleşti. Güzel yemyeşil bir şurubumuz oldu. Hemen ilk önce buna geri alıyorum bunu. yüz dereceyi görünce, yani kaynama gerçekleşince içerisine bir miktar süt ilavesi yaptım. Bu burundaki aromaları hızlı bir şekilde değiştirdi. Yani bu artık bir baklavadan e, Antep fıstıklı kremamsı bir yapıya döndü. Süzdükten sonra oluşan partikülleri e, pestil gibi kurutabilirsiniz veya gerçekten rondodan çekip, blenderdan çekip e, ekmeğin üzerine sürebileceğiniz veya kahvaltılık reçel gibi ya da reçelinizin tatlıların arasında kullanabileceğiniz bir krokan gibi değerlendirebilirsiniz. Şöyle karıştırıyorum. Müthiş. Şu fine strainer'ımı kullanabilirim. Bana zaten beş on siyah olsa yeter. Böyle koydum. Arkadaşlar çok iyi soğuttuğum suyumdan shaker'ın altında iki tane buz bıraktım. Buzlu suyumu bunun üzerine dökerek, hatta buz parçaları da dökülmesine izin vererek veya kırık buzla doldurarak şoklama işlemimi gerçekleştirebilirim. Arkadaşlar sitrik asit solüsyonu yaptım. Limon suyu yerine kullanacağım bunu. dört siyah kadar bundan, üç, üç siyah, üç buçuk siyah kadar bundan kullanıyorum. beş siyah kadar tekila kullanacağım.
beş C L tekila, üç buçuk C L sitrik solüsyon. Arkadaşlar hızlı şoklama burada blanch etmek olarak da kullanılıyor bazı Fransız mutfaklarında. Klorofil değerlerini kaybetmemek için mutfakta kullanılan bir tabirdir. Ben hızlı şoklamayı e, ürüne soğuk ihtiyacım ve soğuk kullanacağım için, soğuk bir kokteylde kullanacağım için hızlıca soğuttum. Sıcak bir şurubu sıcak bir kokteylde de rahatlıkla kullanabilirim. iki C L kendi yaptığım Antep fıstığı şurubumdan koydum. İlk önce hafifçe karıştırıyorum. Sonrasında buzla birlikte karıştıracağım. Bardağımızı seçtik ve buzluyoruz. Bir yandan bardağımı soğumaya bırakıyorum. Harika. Yavaşça bunu karıştırıyorum. Süzeceğim. Tam bir white lady oldu aslında. Proporsiyonda tam çıktı. Evet arkadaşlar, Pistachio Ice Cream Margarita sizlerle birlikte. Bu ve bunun gibi videoların devamı gelsin istiyorsanız lütfen aşağıya merak ettiğiniz tarifleri veya merak ettiğiniz içerikleri yazmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.